İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yeni bir video serisine tekrar başladık. Bu video serimizde halka arzlardan halka arz fiyatına en yakın olan hisseler. Bakın bunlara yavaş yavaş günlük olarak anlatacağız. Mesela baktığımız zaman Sur Tatil Evleri bugün arkadaşlar taban kapattı ve şu aşamada halka arz fiyatından %19,39 daha düşük. Yani patron zaten %20 iskontolu yapmıştı. %20 de piyasa iskonto <laughs> oldu arkadaşlar. Şirketin değeri patronun dediğine göre %40 daha düşüğe indi arkadaşlar. Onu söyleyelim. İzahnameye göre %40 ama halka arzına göre %20 aşağıda şu anda. Cates elektrik üretime baktığımız zaman eksi 9 arkadaşlar. Daha halka arz olalı belki bir hafta olmadı. %9 eksi de şu anda arkadaşlar. Tab Gıda'ya baktığımız zaman zaten bunun başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. İsrail Savaşı'ndan sonra boykottan dolayı ister istemez aşağı doğru bir yönelim geldi arkadaşlar. Burger King'in bünyesinde bulunduğundan dolayı bu da %5,53 şu aşamada arz fiyatının altına inmiş gözüküyor. Ve arkasından baktığımız zaman Big Chef var. %4,88 halka arz fiyatının altında. Batı Ege Begyo arkadaşlar, bu da yeni halka arz, 2 hafta veya bir hafta olmadı. %0,99 eksi de arkadaşlar halka arz fiyatının altında. Ve onun dışında baktığımız zaman da Bien Yapı'ya da Bien Yapı'da arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadarıyla %1 biraz üzerinde, yani halka arz miktarının %1 üzerinde. Megametal %1,41 ve ASGYO Asçe Gayrimenkul bu da %7,53, yani en kötü olanlar arkadaşlar şu aşamada bu hisseler olarak karşımıza çıkıyor halka arz fiyatına yakınlık bakımından. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.